Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte kıymetli değerli izleyenlerimiz, değerli yazar Ahmet Rıfat Sağlam'ın tükenmez kaleminden şahane eseri olan Dünyanın Sana İhtiyacı Var kitabının seri halinde sizlerle buluşturmuş olduğumuz kitabın bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Elif eyledik ötürü, pazar eyledik götürü. Yaradılanı hoş gördük, yaradandan ötürü diyoruz. Kıymetli değerli izleyenlerimiz ve bugün sizlerle birlikte Dünyanın Sana İhtiyacı Var'la devam ediyoruz. En karanlık anda ışığın kendi yüreğinde yanar. O zaman fark edersin dünyanın sana ihtiyacı var. İhtiyacı var. Dünyanın sana ihtiyacı var. Bir şeylerin artık değişme zamanı geldi ve geçiyor. Bir insanlığa insan olduğunu yes yeniden hatırlatacak ve ona yeryüzünde barış içinde yaşamayı öğretecek kişi sensin. Böyle basit bir şey değil. Bu iş için kulları, kolları sıvadığında bütün insanlığın mutluluğu için yola çıktığını, herkesin ümit dolu gözlerinin senin üzerinde olduğunu bilmelisin. Çünkü dünyanın sana ihtiyacı var. Ve, ve herkes senden bir şeyler bekliyor. Senin dünyanın ümidi olduğunu düşünmem şöyle başladı. Bütün tersliklerin beni bulmasından dert yanmayı bırakıp yavaş yavaş kendime güvenimin geldiği günlerdeydim. Öncelikli olarak mesleğimin gerektirdiği bilgi birikimine sahip olmak için çok yoğun bir şekilde Kur'an üzerine çalışmalar yapıyordum. Halk arasında Kur'an'a karşı bir ön yargı olduğunu ve onun herkes tarafından anlaşılmayan bir kitap olarak görüldüğünü fark ettim. Zaten ben de o güne kadar böyle düşünüyordum. Bir ayeti ele alıp onun üzerine konuşmaya cesaretim bile yoktu. Hemen o konudaki tefsir kitaplarına bakar, başkalarının o ayetten anladığını insanlara aktarmakla yetinirdim. Belki de, belki bu başkalarının görüşlerini de öğrenmek ve bu ayetten en üst düzeyde, evet belki başkalarının görüşlerini de öğrenmek ve ayetten en üst düzeyde düzeyde yararlanabilmek için gerekli olabilir. Ama yaratıcı bu kitapla benimle konuşuyorsa ayetler doğrudan bana hitap ediyor diye düşünmeliydim. Kur'an'ı okudukça gördüm ki onun belli kişilere değil, bütün insanların anlamaları için gönderildiği çok açık ortada. Hatta Kur'an'ı anlamanız için indirdim, var mı düşünüp öğüt alan diye ayeti kerimede geçmekte. Kamer suresi yirmi ikinci anlamındaki ayet yaratıcı tarafından aynı surede defalarca terk edilmiş ve bütün herkesi hitap ediyor. Kıymetli değerli izleyenlerimiz. Evet, kitabın yazılma amacı <clears throat> Etrafında mutsuz, geleceğe ümitsiz gözlerle bakan bir yığın insanı gördükçe bir şeyler yapmam gerekir diye düşündüm. Kimi, kimisi aşk acısından bunalımlara girmiş, kimi işinden, kimi eşinden şikayetçi. İnsanların çoğu depresyonda ve herkesin bir yığın derdi var. Bir yandan da dünyada zulümler ve haksızlıklar gitgide artıyor. İnsanlar bütün acımasızlığıyla birbirine zulmediyor. Birileri buna dur demeli. O kişi sensin. O kişi sensin kıymetli değerli izleyenim. Şimdi de bir karar ver kendi kendine. Ya tozu dumana kat, dünya durdukça adı hayırla anılacak birisi ol. Ya da içindeki kartalı kafese hapset, kartal gibi doğup tavuk gibi öldü desinler. Mücadele ruhunu kaybetmeyen insanın başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Bazen koş, bazen yürü, bazen sürün ama asla durma. Israrla yürüyen insan hayatta başarıdan başarıya uçar. Bu kitabı dünya insanlığı adına sana ihtiyacımız olduğu için yazdım, demiş yazar. Kimseden bir beklentin olmasın. Beklentiler insanı yıpratır, yorar. Senin kimseye ihtiyacın yok. Yalnız kendine ihtiyacın var. Dünyanın sana ihtiyacı var. Dünyanın sana ihtiyacı var. İçindeki sesi duyduğunda çoktan yanında yerimizi almış olacağız. Kıymetli değerli izleyenlerim, biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevgi için. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldik. Ve videomuzun sonuna denk geldik efendim. Beğenilerinize talibim, yorumlarınıza talibim. Onlar bizim için çok çok değerli. Videoyu çekerken baktığınız üzere sesim kısıldı kıymetli değerli izleyenlerim. Ee, <clears throat> videoyu çekmek benim için hiç kolay olmadı. Ee, inşallah güzel izlenir. Güzel izlenmesiyle birlikte izleyenler e, belli bir amaca ulaşır. Ve o amaç doğrultusunda Allah rızası için yaşamaya devam eder. Ee, bizler bunu sevk etmek amacıyla zaten videolarımızda her tarzda fayda güzide eğlenceli maskotunu kullanıyoruz. Ee, inşallah başarılı oluruz bunlarda. Velhasıl kelam, siz siz olun. Kendiniz için, dünya için çabalayın. Dünyanın zira hepimize ihtiyacı var. Zira e, yazarın da dediği gibi e, kıymetli değerli izleyenlerimiz, E, kanalımıza abone olup mutlaka mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım kıymetli değerli izleyenlerimiz. Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
De ıssız, kalbimde bir nisyan var. Gözlerimde kalbin işsiz, dünyanın bize ihtiyacı var. Gece yıl.